Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok merak edilen majestik ipek kurdelanın iğne oyasının nasıl yapıldığını göstereceğim inşallah arkadaşlar. Çünkü bu ara çok soruluyor. Aslında kanalımda videosu vardı. Çok altlarda kaldığı için sanırım bulamıyorlar. O yüzden ben size bunu tüm detaylarıyla tekrardan çekmek istedim. İnşallah hep birlikte nasıl yapıldığını tüm detaylarıyla birlikte öğrenelim arkadaşlar. Öncelikle şöyle ben bir kurdelalarımı göstereyim. Bakın ben hep söylüyorum metreyle alıyorum diye. Benim bulunduğum ilçede yok. Ben de ile gittiğim zaman oradan alıyorum. Burada da maalesef bulunmuyor. Böyle metre metre mesela kaç metre istiyorsam alıyorum renk renk. Böyle oyalarımda kullanıyorum, iğne oyalarımda ya da işte kurdele nakışı havlu yapıyorsam onda kullanıyorum. Her şeyde kullanıyorum. Bunlar bu şekilde. Bakın şöyle sizlere arkadaşlar santimini de göstereyim. Bakın şu kadar kaç milim olduğunu da göstereyim. Eninin. Yani eni yarım santim arkadaşlar bakın. Boyu da zaten dediğim gibi metreyle alıyorsunuz. Bakın bir de bunun bir kalını var arkadaşlar. Onu da göstereyim bakın. Şu bir kalını. Şu da bunun bir incesi. Daha bunun tabii ki daha inceleri de var. Daha kalınları da var. Zaten kanalında ben tanıtımını yapmıştım bir ara bu kurdelaların. Şimdi bakın bu da bundan biraz daha büyük. Bakın bu tam olmuyordu. Yani yarım santim. Bu tam yarım santim oluyor. Ya 5 milim mi deniyor? Sanırım 5 milim falan deniyor. Şöyle. Bir dakika şurada şey olacak bir tane bobinle ondan göstereyim. Bakın şöyle. 4 milimlikmiş. Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Benim önceden aldığım bir tane bobinli pembe vardı. Bakın majestik ipek kurdela. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi tuhafiyelerde her yerde bulunmuyor. Bu bir bobinin içinde 50 metre oluyor. İpek kurdela görüyorsunuz. 4 milimmiş. Bakın bu 4 milimmiş şu küçük olan. Diğeri sanırım 5 milim. Çünkü bundan büyüktü. Aslında çok güzel bu kurdelayla çok kanalımda da kurdele nakışı bohça atmıştım. O da güzel yani izlendi, millet merak ediyor. Güzel fikirlerim var ama çok zamanım olmadığı için yapamıyorum. Şimdi sizlere nasıl kestiğimi göstereceğim. Hemen onu göstereyim. Şimdi sarıyı alıyorum mesela arkadaşlar. Böyle tek tek ölçmek zor oluyor tabii ki. Ben şöyle de yapabiliyorum bazen. Bu da sizlere bir püf nokta fikir olsun. Mesela 4,5 santim.
1, 2, 3, 4, buçuk. Şura buçuk oluyor bakın. Şöyle bir tane kalemle arkadaşlar işaretliyorum. Çünkü tek tek kesmek gerçekten zor oluyor. O yüzden bakın bunlar püf noktalar. Sizlerle de paylaşıyorum. 1, 2, 3, 4. Şurada buçuk oluyor bakın. Şura. Şöyle kalemle işaret koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? Bunu şöyle makasımla kesiyorum. Bunu daha sonra arkadaşlar bir şöyle uçlarından yakıyorum. Tamam. Şimdi daha sonra şöyle katlıyorum. Bunu biraz büyük yaptım sanırım. Şöyle bakın 3'e katladım. 3'e katladıktan sonra tekrardan şöyle kesiyorum. Ya biraz zahmetli bu oya arkadaşlar. Fiyatını da soruyorsunuz, yazıyorum. Mutlaka pahasınanlar oluyor ama gerçekten zahmetli. Daha sonra yine her kenarını böyle bu şekilde yakıyorum. Bunlar biraz büyük oldu ama şöyle bakın ben bir daha göstereyim size. Yani şu yapılmışları bir ölçelim. Bakın 1 santim, yani 1 santim mi oluyor? Aynen 1 santim bakın ikisinin arasında. Yani 4 santim, ben biraz önce 4,5 yaptığım için bunlar biraz büyük oldu. 4 santim yaparsanız bir de işte hani yanma paylar oluyor ya, o şekilde tam olur. Bakın şöyle bir tane daha göstereyim. 1 santim şurası kestim. Bu sefer tam oldu sanırım. Ve yakıyoruz. Kenarlarından atma oluyor. Atma olmaması için. Yoksa yakmazsak tabii ki kenarlarından atacak arkadaşlar. Onu da soran oluyor. Onu da cevap vermiş olayım. Yani mutlaka kenarlarını yakmalıyız. Bakın işte benimkiler böyle renk renk görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hemen modelimize başlamaya geçelim. Şimdi ben şöyle tülbentlerin, yazmaların kenarında bir de şu kısım oluyor. Bazı kişiler bu kısmı arkadaşlar kesmeden direkten böyle büküp yapıyor. Hani burayı böyle çizgiler falan oluyor. Ben sevmiyorum. O yüzden ben şimdi böyle keseceğim. Bu model, bu yazma zaten model çıkarttığım bir yazma. Şimdi şurasından şöyle bir tane azıcık keseceğim. İp çekiyorum. Bakın bu verdiğim bilgiler püf noktalar arkadaşlar. Daha güzel, daha özenli olması için oyalarınızın. Şöyle ip çekiyorum.
Bakın zaten burada iz oldu. Yani kesme yeri belli oldu. Şöyle birazcık keseceğim. Şöyle kestim. Şimdi modelime başlıyorum. Bismillah deyip. Bu biraz uzun video olacak çünkü tüm ayrıntılarıyla gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle hemen başlıyorum. Hava biraz kapalı bugün. Video net çıkmıyor ama bakın başlama şeklim bu şekilde arkadaşlar. Bu da bir püf noktadır. Böyle altına iltiyorum. Hiçbir şekilde ipler gözükmüyor. Şöyle kıvırarak gidiyoruz. Ben birazcık zürafayı yapayım. Çok uzamasın video. Aslında arkadaşlar yani çok güzel planlarım var. Hani sizlere de göstermek. Ama gerçekten o kadar yoğun oluyorum ki. Bir de videoların izlenmemesi yani bazen çıkmaza giriyor insan. O kadar emek veriyorum izlenmemediği için. Hani insanın eli gitmiyor video çekmeye. İzlenmeler güzel olsa gerçekten çok güzel planlarım var yapmak istediğim. Çünkü ben önceden kurdele nakışı da yapıyordum. Brezilya nakışı da yapıyordum. Yani çok da profesyonel olmasa naçizane bir şeyler yapıyordum. Zaten onun böyle sizlere kısa videolarını çektim. Malzemelerim de var elimde. Kumaşlarım var, havlularım var kurdele nakışı için. Yani çok da güzel şeyler yapmıştım. Önceden ben kursa gitmiştim. Orada öğrenmiştim. Çok güzel şeyler var yani. Ama dediğim gibi videolar izlenmedikçe benim elim gitmiyor. Bilmiyorum, hayırlısı ya. Öncelikle arkadaşlar bu modelimiz 3 emek. Kurdelalarda sayarsak 4 emek oluyor yani. Kurdelaları tek tek kes, yak, ölç. Yani gerçekten büyük iş. Fiyatını duyanlar çok pahasınıyor ama yani yaptırmak isteyene ben bu şekilde yapıyorum.
Bu arada şey de söyleyeyim. Yazmalarınızı arkadaşlar, oyalarınızı ütülemeyin. Zaten ben bunları kolalıyorum. O yüzden ütülerseniz oyanız bozulabilir. Sonra da işte neden bozuldu falan demeyin. Bu kadar yeter. Şimdi hemen üst sıraya geçiyorum. Pardon arkadaşlar, bu model 4 sıra. 4. Yanlış söyledim ben. Yani kurdelayı da sayarsak 4 emek oluyor tamı tamına. Şöyle arada netlemem gerekiyor. Şimdi birinci sırayı bitirdik. İkincideyiz. Şu ipi biraz keseceğim, uzun olmuş. Bu şu anda ikinci sıramızı yapıyoruz. Dönüyorum. Küçük dağlardan bilirsiniz. Şöyle. Ondan yapıyorum şu anda. Bunu arkadaşlar, bu kurdelayı herkes bulamıyor. Bir de bir günde inşallah Allah nasip ederse diğer organize kurdelayla da yapılışını göstermeyi düşünüyorum. Bu modeli olmazsa da diğer bir model var, onu göstereyim diyorum. İnşallah bakalım. Ya gerçekten planladığım çok şey var ama videolar izlenme az olunca insanın eli gitmiyor. Bu küçük ikinci sırada arkadaşlar bu küçük dağlardan yapıyoruz. Bu şekilde. Videoyu durdurmadım. Hem sohbet edelim hem de ben işimi yapıyorum. Yani size video çekiyorum. Bunun şu dağın arkadaşlar güzel durma sırrı da iki dolamanız. Yani oyayı yaparken bu dağı hep iki dolamanız bu dağı daha güzel durduruyor. Tok durduruyor. Bu da bir püf noktadır. Bakın bugün sizlere hep püf noktası verdim. İnşallah sizlere de faydası olur. Bakın. Bir iki tane daha yapıyorum.
Hemen daha sonraki üst sıraya geçeceğiz. Kurdela ile birlikte 4 emek oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani benden oya alanlar, iğne oyası alanlar oyalarınızı ütülemeyin arkadaşlar. Çünkü ben kolaladığım için zaten hiçbir şekilde yıkansa da bozulma olmuyor. Kesinlikle ütülemeyin. Bir de siz direkt ütüyü basıyorsunuz oyanın üstüne. Ben onu bezle ütülediğim için hani ütü izi falan olmuyor. Şimdi üst sıraya geldik arkadaşlar. Hemen şu en başa batıyorum. Buraya şöyle bir tane şöyle kirpik yaptım bakın. Dönüp içine batıyorum bunun. Şimdi hemen arkadaşlar elime bir tane bu kurdeladan alıyorum. Bakın kenarları yanmış bunların. Hemen şuraya koyuyorum. Şu yaptığım kirpiğin ortasına batıp bunun da arasına koydum. İki düğüm atarak çıkmaması için şöyle tam ortasından çekiyorum. Bakın şu şekilde. Ve şunu şöylece birazcık yatırarak buradan şu bir tane bırakıp ikinciye. Şimdi tekrardan aynı işlem. Bakın şuraları çok uzun yapmayalım çünkü böyle biraz yana yatıracağımız için zaten çekince geriliyor. Şöyle hemen bir tane daha buradan ne renk alalım? Şu rengimizi alalım. Yavru ağzı, açık yavru ağzı. Hemen buraya bakın koyuyorum. Şuraya. Şöyle yapıyorum. Çok meşakkatli yazanlar da oluyor buna. Yani arkadaşlar kolay yerde iş yok. Her şey emek istiyor. Şöyle. Bakın diğerine göre bu kurdelam biraz küçükmüş olsun. Yani hepsi simetrik tabii ki olamayız. Şöyle yatırıyorum ve şöyle çok çekmiyorum bakın. Ama çok harika oluyor bu model arkadaşlar. Çeyizlerde falan çok da güzel oluyor.
Bu şekilde böyle bu modelimiz. Yalnız bunda bir püf nokta var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu taraf, bu modelde burası düzü oluyor. Bakın şurası tersi oluyor. O yüzden ona dikkat edin başlarken. Normalde benim burası iç tarafa gelecek ama oyada burası hars yüzü oluyor. Yani şurası ters yüzü oluyor. Bazı kişiler böyle de yapıyor ama tabii ki bu sizin isteğinize kalmıştır. Onu da söyleyeyim. Sonra neden ters falan demeyin. Tekrar bir tane daha gösteriyorum. Şöyle yaptım. Hemen bir tane de bu sefer de pembe alayım. Bakın bunun kenarı yanmamış. Hemen yakıyorum. Açılma olmaması için. Şöyle koydum. Yavaş gösteriyorum. Doluyorum iki tane. Çekiyorum. Şöyle ortadan. Bakın. Düzeltiyorum. Ve hemen şuraya batıyorum. Son bir kez daha gösteriyorum. Bitiriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane. Bakın çok büyük yapmıyoruz. Şimdi de ne renk alalım? Şundan alalım. Koydum. Şuraya batıyorum. İki tane dolayıp çekiyorum. Hemen bir tane koyup ikincisine şöyle birazcık yan yatırarak arkadaşlar, çok da çekmeyerek bu şekilde yapıyorum. Bakın şöyle bir de şu tarafını göstereyim. Yani bu şekilde de olur aslında, bir sıkıntı yok da yani bazı takıntılı insanlar var. Aslında bu tarafı hars yüzü. Çok da şık oldu. Havlulara da güzel olur bu model. İnşallah ona da yaparız bir gün. Evet arkadaşlar, bu modelimde bu şekilde tekrardan sizlere göstermek istedim. Çünkü çok soran oluyordu, çok merak eden oluyordu. Nasıl yapıyorsun, kurdele hangisi falan fişman. İnşallah buradan da size cevap vermiş olayım. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizler de inşallah emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alasınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.